Herkese selam arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. 2024 YKS tercih sonuçları açıklandı. Şöyle duyurunun detayına bir bakalım. Öncelikle hepinize hayırlı olsun arkadaşlar. İnşallah güzel yerlere yerleşmişsinizdir. Tercih sonuçlarınız nasıl geldi? Yerleşebildiniz mi? Yerleşemediniz mi? Bunları da yazarsınız. Yorumlara yazabilirsiniz. Yerleştiğiniz üniversitelere kayıt işlemleri 19-23 Ağustos arası yapılacak. Zaten daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. 19-23 Ağustos arası yerleştiğiniz üniversiteye kayıt yapacaksınız. Elektronik kayıt dediği E-Devlet'ten kayıt. E-Devlet'ten kaydınızı 19-21 Ağustos arası yapacaksınız. Sadece 3 gününüz var arkadaşlar. Yerleştiğiniz üniversiteye kayıt yapacaksanız 19-21 Ağustos arası E-Devlet'ten kaydınızı yapabilirsiniz. Bununla ilgili video hazırlarız. Kayıtlar başladığında hazırlarız. Nasıl kayıt yapacağınıza dair geçen seneki videomuzun linkini de bu videonun açıklamalar kısmına yine bırakırız. Şimdiden izleyebilirsiniz. 19 Ağustos geldiğinde tekrardan videosunu yine hazırlarız. ÖSYM sayfanıza girdiğinizde arkadaşlar şurada yerleştirme sonuçları var. Buradan da bakabilirsiniz. Şurada sonuçlarım kısmından da bakabilirsiniz. Buradan da bakabilirsiniz. Sonuçları görüntüleye tıklayarak bakabilirsiniz. Sonuçlarınızı arkadaşlar bu şekilde görebilirsiniz. Kaçıncı tercihinizde yerleştiniz burada yazıyor. Yerleştiğiniz program burada yazıyor. Üniversitenin ismi, fakültenin ismi, yerleştiğiniz program şurada. Burada kayıt tarihleri var. Nereden kayıt yapacağınıza dair şurada bilgisi var. Yerleştirme sonuçlarınızı arkadaşlar bu şekilde bakabilirsiniz. Hepinize hayırlı olsun. İnşallah güzel yerlere yerleşmişsinizdir. İstediğiniz yerlere yerleşmişsinizdir. Yerleşen arkadaşlar da artık katıl butonundan bize bir destek verirler. Desteklerini esirgemezler herhalde. Katıl butonundan 10-15 TL'lik bize destek vermek isterseniz katıl butonundan destek verebilirsiniz arkadaşlar. Şurada danışmanlık seviyesi de var. Danışmanlık seviyesinden kanalımıza katıl butonundan üye olursanız yerleştiğiniz üniversiteden mezun olana kadar danışmanlık hizmeti bizden alabilirsiniz. Danışmanlık seviyesinden üye olduktan sonra üyelere özel videolar kısmında kısa bir videomuz var. Danışmanlık seviyesinden üye olduktan sonra o videomuzu göreceksiniz. Oradan bize ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan bize ulaşıp danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Üniversiteden mezun olana kadar tüm işlemlerinizde size yardımcı oluyoruz. Evet arkadaşlar, tercih sonuçlarınız hayırlı olsun. Yerleşemediyseniz, tercih sonuçlarına göre yerleşemediyseniz ek tercihler olacak. Ek tercihlerde tekrardan tercih yapabilirsiniz. Ek tercihlerde muhtemelen Eylül ayı başında olacaktır. Bu tercihlerde yerleşemediyseniz ek tercihlerde tekrardan şansınızı denersiniz. Kanalımızı takipte kalın. Abone değilseniz abone olun. Önümüzdeki süreçteki tüm işlemlerle ilgili videolar paylaşıyor olacağız. Ek tercihlerle ilgili olsun, üniversite kayıtlarıyla ilgili olsun. Videolar kanalımızdan gelmeye devam edecek. Kanalımızı takipte kalın. Tekrardan sonuçlar hepinize hayırlı olsun. Görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.